Özellikle kadınlar tarafında soruyorum bunu. Böyle bir şey var mı sizin danslarda da?
Yani e, tango, vals, onlardan bahsediyorsunuz.
Zaman açısından. Evet, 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 evet.
Çünkü bize klasik danslar farklı şekilde algılanıyor. E, standart danslarda bu, sporda da var. E, Avrupa tango diyoruz, quick step diyoruz, slow valse, Viyana vals diyoruz. E, burada bence e, herhangi bir şekilde bir
Kıs süre kısıtlaması yok.
yok yani yaş olaraktan da yok.
Evet, yaş olarak soruyorum.
Yok, yok.
Yani hani şu dönemle şu dönem.
Dünyada bakın, bakın dünyada e, senyörler kategorisi dediğimiz bir yarışma var, yapılıyor.
Yaş.
Bu da yine Uluslararası Dans Örgütü, Örgütümüzün e, ortaya koyduğu bir performans çalışma. Yani resmi olarak yapılıyor. Dünya klasmanlarında var.
Evet.
E, bu danslara biz standart danslar diyoruz. Yani hiçbir zaman değişmeyen danslar diyoruz. İnanın ki o yarışmaları yani bir izleseniz görseniz altmış yaşında, yetmiş yaşında, zaten otuz beş yaşından sonra eşli danslarda ancak senyörler dediğimiz yani e, büyükler Türkiye,
O mertebeye gelen.
Büyükler. Hı hı.
Türkiye'de adı. Fakat biz daha o kategoriye gelmedik. Şu anda bizdeki sporcularımızın hepsi otuz beş yaş civarında. Onlar ne zaman onu geçecekler? on sene sonra onlar da başlayacaklar beş sene sonra senyörlerde yarışmaya. <laughs>
Uzunca bir ilk bu başladığınız, dansa başladığınız dönem televizyonun ilk kuruluşundan beri tanıdığınız birçok ünlüler oldu.
Evet.
Ee, belki birlikte aynı şovda aynı sahneyi paylaştıklarınız.
Evet.
Şu da çok yetenekliydi diye böyle hatırladığınız veya sizden gelip özel ders alanlar oldular, oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, e, e, ben yetenek kelimesini bu şekilde değil de şöyle değerlendirmek istiyorum. E, hiç dans etmeyen bir kişinin yeteneği derseniz Sezen Aksu.
Öyle midir?
Tabii. Sezen Aksu ile benim yaptığım bir figür dünya e, dans literatürüne Sezen Aksu figürü olarak girdi bugün akrobatik rock'n'roll'da.
Aa,
Çünkü Sezen gerçekten minik bir serçeydi. Alıyordum, atıyordum, bacak arasından çıkartıyordum, etrafında dolaşıyorum.
ben bunu bir...
O kadar keyifli ve biz de bunu bir, e, onun biliyorsunuz çok güzel bir komedi, komiklik anlayışı da vardı.
Hı hı.
Onu
Evet, tabii.
Çok mu muazzamdır mizah anlayışı.
sahneye de sergilemişti. E, çok uzun bir süre birlikte hem dans grubumla hem de eşli olaraktan böyle güzel bir şov sergiledik.
Ben hatır, yanlış hatırlamıyorsam on iki on üç yaşlarındayım. Tolga Han Show vardı değil mi hocam?
Evet, evet.
Televizyonda o zamanlar. Oradan sonra ama televizyon yerine eğitmenlik daha cezbetti sizi herhalde.
Şöyle söyleyeyim, ben e, şov yaptığım dönemlerde hep dans eğitmeni olacağım ve bir gün dans okulumun
Hı hı.
Hmm.
olacağını düşünerek hareket ettim ve o güne kendimi hazırladım. Tabii ki belli bir yaştan sonra az önce de söyledim, siz e, dansı bırakmak istemeseniz de dans sizi zaten belli bir zaman sonra bırakıyor
Dans sizi bırakıyor.
Evet.
ve o anlamda bırakıyor anlamında da şunu ifade etmek isterim. Yani mutlaka siz dansın içerisinde olmak istiyorsanız bir şekilde olabiliyorsunuz. Benim bugün hala dansın içerisinde Olduğum gibi.
Evet, ama televizyonla ilgili bir şey düşünmüyorsunuz.
Televizyonla ilgili yani şu anda zaten zamanım el vermiyor ona.
Hani hı hı.
Yani hem federasyon başkanlığı tabii.
Yani en azından bu federasyonla ilgili, dans federasyonu.
Yani burada bir o kadar güzel bir hizmet veriyorsunuz ki insanlara.
Hı hı.
Yani binlerce, milyonlarca insana. Ha, ama şu olabilir, bir e, kanaldan
İşte söylediğiniz gibi biraz
Hayır işte hani Dans
bir
önce, evet.
T V açılıyor dediniz ya, acaba orada.
kanaldan e, orada o da hizmet, onu da öyle görüyorum.
Hı hı.
Ama bunu bir şov halinde sunmak gerekiyorsa Türkiye Dans Sporları Federasyonu olarak aklımda düşündüğüm bir şey var. Şampiyonlar Şampiyonu diye. Farklı bir konsepte. E, iyi bir teklif olur da benim de zamanım uygun olursa bunu değerlendirebiliriz.
Neden olmasın?
İnşallah. Peki, Pilates yediden yetmişe yapılır dediniz. Ee, öyle de duruyor, öyle de bilgiler var.
Evet, yani biz bizi dans e, dans gibi terk etmiyor yani
Ama terk et.
Hı hı.
pilates. Evet.
Evet, ama şöyle bir durum
Yeden yetmişe herkese geliyor.
Hatta hamileyken bile yapılabiliyor
var.
Tabii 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 hamilelere de ders veriyoruz.
sanırım. Hamilelik pilatesi gibi bir şey de var.
Tabii tabii hamilelik pilates de var.
Peki bir sebepten bıraktı. Diyelim ki Pilates geldi, ders aldı. İşte haftanın iki günü, üç günü.
Ben. <laughs> Sonra evlendi. <laughs>
Ha ne oluyor o zaman? Yani birden her şey...
Bir ara verdi. Şimdi e, pilates sonuçta kasları uzatmaya yardım ediyor dedik ve farkındalığı arttırıyor dedik. Ne olacak? Yine farkındalığı azalacak. Yani e, dik duruşu kaybolmaya başlayacak. Yine günlük hayata yenilmeye başlayacak. Öne doğru.
Hatta bel ağrısı, sırt ağrısı başladı bende bıraktığımdan beri.
Eyvah.
Evet.
Acaba herhalde bıraktığımla ilgili.
Maalesef hep e, günlük hayattaki hareketlerimizin hepsi hep öne doğru olduğu için e, genelde eğilmeler, öne
Hı.
Ha şş.
eğilmeler. Evet.
Anladım.
E, çok fazla.
Yani hep deva- süre gelen bir şey bu. Yani, yani bıraktım.
Tabii tabii.
Süreklilik isteyen.
Tamam ben bunu öğrendim. Oldu o zaman. Bunu kenara koyuyoruz.
Ya şimdi tabii ki e, tabii ki herkes için ama bu.
Bisiklet gibi.
Şimdi siz e, bir spor yapanlar var, bir de spor yapmayanlar var. E, spor yapanlar hep farkındalık, farkındalıklarını arttırmak için hem de iç kaslarını daha çok güçlendirmek için.
Evet.
Ama spor yapmayanlar da daha çok e, günlük hayata karşı gelebilmeleri için pilates yapmalılar ve sakatlıklarına e, karşı. Bu önemli bir şey.
Peki çok yemek yer misin?
Dedi ama.
Hemen soracağım.
Efendim?
Oradan çünkü bu kadar hareketle gayet şey duruyorsun.
Çok yemek. Evet. Şimdi ben de eski voleybolcuyum. Ben de on bir sene voleybol oynadım.
Evet.
beş altı yıl profesyonel oynadım. Ondan beri
E tamam da ama görünmüyorduk beraber.
çok yemek yiyorduk o zamanlar tabii. Ama onu bıraktıktan sonra artık hani enerji harcaması da azaldığı için az yemek zorundasın. İşte ben de
Nasıl başladı bu ilgi peki?
Aptal aptal.
Pilates'e ilgi üniversite hayatımda, ben de İstanbul Üniversitesi Spor Akademisi mezunuyum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Üniversitenin üçüncü yılında ben de Pilates'le tanıştım. Ee, voleybolu bırakıp grup egzersizleri ve fitness'ta ben tanıştım. Ee, ve o yolda ilerlemek istedim. Çünkü voleybolda dans gibi insanı bir yaştan sonra bırakıyor. Ve ben de daha uzun yıllar devam edeceğim bir şey erken başlamak istedim.
Evet.
Ama eğitmenlik şimdi hocalık eğitmenliği de yapıyorsunuz değil mi siz de?
Evet. Tabii tabii ben ayrıca bir de eğitim, eğitim veriyorum. Yani ben hem e, hocalık yapıyorum, pilates öğretiyorum, hem de eğitmen yetiştiriyorum.
Evet.
Yani evet, bir kademede de geride e, de duruyorum yani eğitmen.
Ha eğitmen yetiştiriyorsunuz. Çok genç başlayınca.
Nerede ilk karşınıza çıktı? Hani Dansçı olursun, voleybolcu olursun ama hani pilates.
Evet.
Ben de ilk Madonna'dan duydum.
Öyle.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şimdi
Madonna'nın vücudumuza faydaları.
Çok var. Sarah Jessica Parker, Julia Roberts.
tabii Türkiye'ye zaten iki bin bir iki bin iki yıllarında geldi. Birkaç spor merkezinde veriliyordu o zaman pilates. Ee, tabii o zaman herkes pilates pilates demeye başladı ve okullarda da hani sonuçta biz de spor akademisiyiz.
Evet.
Ve okullarda e, ne yapmaya başladılar? Yurt dışıyla bağlantı kurup e, master trainerlar getirmeye ve bunu Türkiye'ye yaymaya başladılar bir şekilde. Çünkü bu sonuçta e, bütün kitlelere e, yansıyacak bir spor olarak e, ki gelişti.
Hitap ediyor. Hı hı.
Ondan sonra orada bir master trainer'la ben e, ilk e, özel bir gruptan aldım ilk pilates eğitimlerimi. Daha sonra tabii bununla kalmadım çünkü gerçekten e, kendi üstümde de deneyince Allah'ım dedim bu ne kadar güzel bir şey. Hem kasları uzatıyor, hem güçlendiriyor, hem e, kendini iyi hissettiriyor, adrenalin veriyor. Yani dansta da öyle bir şey var ki.
Tabii.
E, ondan sonra ben de pilatese başladım ve başka bir kuruluştan daha eğitimlerimi aldım. Ve daha sonra Master Trainer'a kadar yükseldim. Şu anda hem ders veriyorum hem eğitim veriyorum. Ve gerçekten çok güzel bir şey. Herkese tavsiye ediyorum.
Ben program bitmeden hocama bir şey sormak istiyorum. Benim çocuk, e, oğlum, kızım var, dansa yetenekli. İleride bir e, Tolgahan olabilmasa bile yanından geçsin istiyorum.
Estağfurullah.
Ne yapmalıyım, nasıl yönlendirmeliyim, nerelere başvurmalıyım?
Önce bir elini tutayım. Tamam, olur, merak etme.
Öyle. <laughs>
<laughs> Kimin elini tuttuysam mutlaka bulaşmıştır bu
Öyle mi?
Öyle mi?
Aman hocam geç olmadıysa ben de bir zahmet bir tutar.
hastalık ona. <laughs> Yok, estağfurullah, zaten sizi bekliyoruz, onu
Evet, tabii.
Tamam, geleceğim, geleceğim.
söyledim. Şimdi ben e, özellikle Türkiye'de e, dansın sportif anlamında gelişmesinde gerçekten e, çok büyük destekleri olan bize e, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü bazında Genel Müdürümüz Yunus Akgül'e buradan e, huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Bize çok büyük e, destek veriyorlar bu sporun ülke genelinde e, gelişmesine katkılarından dolayı.
Gelişmesi için.
Çünkü e, biz az önce de söylediğim gibi olimpiyatlara hazırlanıyoruz. İnşallah e, bunu da kopartacağız.
İnşallah.
Evet.
Küçük çocuklarımızın yaşı kaç olursa olsun dört yaşından sonra
Hı hı. Hı hı.
mutlaka sizin e, araştırmasını yapacağınız kurumsal bir yere götürüp onu gönül rahatlıkla teslim edin.
Hı hı.
E, tabii ki her spora kişiler küçük yaşlarda yönlendirildiklerinde mutlaka seçici oldukları bir branşı kendileri e, işlerine sindirebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani illaki işte pilates de yapabilir, e, dans da edebilir, voleybol da oynayabilir.
Voleybol da oynayabilir. Başka.
O hem kendisini yetiştirdiği ortamla ilişkin e, hem de e, içerisindeki genetik olarak olan benim kızım, şimdi e, yirmi aylık kızım var, inanılmaz dans
Hı hı.
Allah bağışlasın.
etmeye başladı. Demek ki genetik olarak e, bu, ama
Kesin var.
Yetenek var.
e, okulumun en üst katında dairem var. İniyor aşağıya, kendisi okulda.
O, onu görüyor, Onu hissediyor, onu duyuyor.
Fır fır dolaşıyor. Tabii yani çocuk biraz daha ne görürse, ne hissederse, ne duyarsa onunla da alakalı bir şey. Siz dansı madem çok seviyorsunuz, İnşallah ileride sizin
E bir dönem bale de
İnşallah.
dans eden,
yok mu
Evet, bir
elimi de
sizde?
dönem böyle.
değdi, tamam mı?
Evet.
Babanızı da çok severim, arkadaşımız, hemşerimiz biliyorsunuz, ben de Adanalıyım.
Evet hocam. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, hemşeriyiz.
<laughs>
Siz de mi Adanalısınız?
Evet.
Bizim tesadüfen üst
Adanalıyım, evet.
<laughs> Bütün
üste konuklarımızı.
Yani biz e, Fatih'le aynı jenerasyonun insanlarıyız.
konuklarımız. Evet.
Evet, şimdi ben hemen size de soracağım. Dans, e, ter atıyorsunuz, hatta e, bir iki kilo bile veriliyor o performans esnasında dediniz.
Veriyorsunuz tabii, tabii.
Hiç e, gençliğinizde, yani ilk bu işe başladığınızdan beri aman şunu yemeyeyim, buna dikkat edeyim, böyle bir kilo kaygınız oldu mu?
Benim kilo kaygım hiç olmadı. Ama yememe içmeme e, kendime göre bir disiplin koymuştum. Mesela her gün sabah kalktığımda mutlaka portakal suyu, havuç suyu gibi meyve sularından alırdım.
Enerji.
E, sahne performansından önce, iki üç saat önce en az iki üç saat mutlaka dinlenirdim. Yani e, bunu benim gibi tüm diğer sanatçılar da yaptıklarına inanıyorum.
Evet.
Hiçbir zaman alkol kullanmadım, sigara kullanmadım.
Çok önemli.
Dolayısıyla onların da e, bize olan katkısını e, yapmış olduğumuz bu sporun içerisindeki çalışmalarımızda gördük. Ben e, Anadolu turnelerinde, ki özellikle eskiden çok vardı bu, ekipler halinde çıkılırdı. Türkiye'de gitmediğim yer kalmadı. Bir yerde bir buçuk saat gösteri yapıyorsunuz. Aynı gece gidiyorsunuz, başka bir yerde bir buçuk saat yapıyorsunuz. Ve her gün bir kilo alıyordum, veriyordum. Bir kilo alıyordum, veriyordum. Her gün ama.
Hiç e, böyle hani yemek ayırdığınız falan öyle bir şey sevmediğiniz, seversiniz.
Ben farklı yemekleri çok seviyorum. Severim. Yani önüme ne getirirlerse, ne koyarlarsa, yani
Her tattan tadıyor.
Yani
benim damak zevkimde bir fazla ayrımcılık olmadığı gibi tam tersini severim de.
ne güzel.
Farklı yemek yemeyi severim.
Evet, peki. Çok e, tadında keyifli bir sohbet oldu.
Evet.
Evet.
Çok güzel oldu.
E, bağlantının da olduğuna çok inandığımız
Gerçekten.
Evet.
için çok ısrar ettim Merve'de.
Evet, çok bağlantılı.
Hani özellikle pilates ve esneklik
Gerçekten evet.
Evet.
dansta çok çok önemli.
Evet.
Bu konuyu işledik. Buradan tekrar söylüyorum, e, artık federasyondasınız. Bir spor, dans aynı zamanda bir spor e, dalı değil
Dalı.
Evet.
mi? Yani böyle diyeceğim.
Evet.
E, mutlaka hareket edin. Zaten bizim e, programda sonunda bir slogan olarak geçeceğiz
Evet.
Bitiyor oğlum.
Merve'yle.
Bu arada biz de federasyondayız.
Durmayın, öyle mi?
Tabii Pilates de artık Jimnastik Federasyonu'na bağlandı.
Var.
Federasyonda.
Tabii.
Jimnastik Federasyonu'nda var. Ben onu kapamadım. Onlar benden önce kapadı.
Öyle.
Alacaktım pilatesi de ama baktım alınmış.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık,
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ederiz.
ayağınıza sağlık. Ee, görüntülerimiz var. Uzun uzun e,
Evet.
Evet.
yönetmenimiz görüntüleri de şimdi yayına koyacak.
Evet.
Aynı şekilde evet. Sizin de öyle. Ee, biraz alan dar olduğu için maalesef burada gösteremiyor Esra Hoca ama e, görüntüleri var. Hep beraber izleyeceğiz. Çok teşekkürler tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bu haftalık da bu kadar. Haftaya pazar görüşünceye kadar hoşça kalın, esen kalın, hareketsiz kalmayın, dans edin, pilates yapın, spor yapın. Allah'a ısmarladık.
İyi pazarlar.
Via, via, vieni via con me. Entra in questo amore buio, pieno di uomini. Via, entra e fatti un bagno caldo. C'è un accappatoio azzurro, fuori piove un mondo freddo. That's wonderful, that's wonderful, that's wonderful. Good luck, my baby, that's wonderful, it's wonderful, that's wonderful. I dream of you.